Bir bakalım ne yapacak bu.
Çağır istersen.
Dur bakayım ben otomatik geçirebilirim. Bakayım mı?
Bir baksana.
Kankacığım ne oynadın be?
Kankacığım Bülent Ersoy için yelpaze neyse benim için de mikrofon odur. Ee, Bülent Ersoy dedim de
Dur dur lafını unutma, ben bir çay suyu koyup geleceğim.
ya çabuk gel ama. Mesela müzisyensindir. Sahnen kötü geçti diyelim. Hemen sorarlar. İşte, abi neden olmadı? İşte detone oldum ya da teknik bir aksaklık yaşadık falan. Cevap her zaman vardır. Ama işte e, stand-up'ta öyle olmuyor. Ya bizim ne yazık ki bu tarz e, karizmatik cevaplarımız yok. Emrah'cığım niye olmadı? Vallahi muhabbetim sarmadı galiba.
<laughs> Cevaba bak ya abi, sen de biraz teknik bir şeyler söyle yani böyle.
Kanka teknik bir şey yok ki bende. Yani biz de isterdik arkada böyle koreografi yapan dansçılarımız olsun, sahneye alevler eşliğinde çıkalım ama yok.
Hayaller.
Yani bu dümdüz bir sahne gösterisi. Bir tek ben ve mikrofonum var. Bazen tanımadığın biri böyle çakmak sorduğunda yok dersin ya. Ben oradaki yoku nedendir bilmiyorum ama hep böyle üzülerek söylüyorum ya. Yani adam diyor ki e, pardon çakmağınız var mı? Ben şöyle vallahi yok ya. Ya ben niye üzülüyorum ki olmadığına? Birader o da yalnızca işi düşünce arayanlardan. Yani geçen yine aradı. Belli ki işi düşmüş. Şey diyor. Kral ne haber? Çok hayırsızsın be kral. Biz aramasak senin arayacağın yok. Bak bunu diyen adamla da en son Tarkan'ın Dudu albümünde konuşmuşuz. Oğlum biz zaten birbirimizi aramıyoruz ki. Geçen Berkay'la İrfan geldi ya ofise. E desene oğlum ne biçim seyircisin?
Ya tamam. E e tamam.
E, zaten bir tane seyircim var, o da benimle konuşmuyor. Ne oldu, küstük mü kanka? Kankacığım doğar doğmaz kıçımıza yediğimiz o şaplak var ya. İşte o taksimetrenin açıldığı an. Yani Türkiye simülasyonu başladı. Hadi bakalım. Tamam kankacığım ben hazırım. Ee, böyle konuşunca duyuluyor mu?
Dur bir konuş bakayım.
Konuştum ya oğlum az önce.
<laughs> Hayır hayır dur. Tamam şaka yaptım, hadi başlayalım.
<laughs> Şaka da yapıyorsun ha.
<laughs> Azar azar böyle senden alıyorum.
Buradan var Faruk Ağa'ya bağlamayacaksın inşallah. Açılışı müzikli falan mı yapsak? Araya da şöyle bir, bir Avrupa yakası K K efekti.
Ya halledilir o, sen yok. Sen çok şey yapma, halletme.
Nasıl sen şey yapmam? Ben şey yapmasam kim şey yapacak?
Kankam şöyle bir şey mi yapsak ya?
Nasıl?
Ya tekrar böyle bir sahneye mi çıksan? Alevli alevli, ateşli ateşli.
Tekrardan ve ateşli. Çok da şey yapmasak mı kankacığım?
Ama abi çok düz çıktın sahneye ya.
Agacığım ne yapayım? Belhanda gibi taklalar atarak mı çıkayım?
<laughs> Ne bileyim böyle abi Tarkan gibi havalı falan mı çıksan, dans ede ede. Aa. Ama oynayamazsın sen şimdi.
Allah. E ona bakarsan Tarkan da kar topu oynayamıyor. Biz bir şey diyoruz mu?
Ne alaka şimdi?
Görmedin mi oğlum Instagram'da paylaştığı fotoğrafı? Kar topunu şöyle bir tutuşu var.
Ya dur dur.
Adamın kar atması bile başka.
Yok yok abi sen bir bırak şimdi Tarkan'ı, bir köşeye bırak da biz seninle ne güzel podcast yapıyorduk ya. Nereden çıktı şimdi bu?
Ya bak, e sen habire diyordun ya YouTube'a bir şey yapalım, YouTube'a bir şey yapalım. E ben de her seferinde YouTube biraz dursun. Şu an podcast içeriği hazırlıyorum ama onun da zamanı gelecek demiştim. E kısmet de bugüneymiş.
Yani YouTube podcast falan derken Ege T V'nin beşiğinde mi bulduk kendimizi? Öyle mi diyorsun?
Öyle oldu evet.
<laughs> Çok bekledik ama değil mi?
E bekledik ama özellikle YouTube konusunda e, bazı çekincelerimiz vardı seninle. Bunu sen de biliyorsun. Çünkü bunların en başında YouTube yorumcuları geliyor.
Değil mi?
Sağ olsunlar yorum niyetine bir küfür ediyorlar, bir küfür ediyorlar. Bilmem nereni nereyle nerede gibi akla hayale sığmayacak kombinasyonlarla.
O konuda haklısın ama ya sadece videoya küfretmek için gelenler var, tıklayanlar var.
Evet, yoksa bir insan hani Flipper'a <laughs> niye küfür eder ki?
<laughs> Flipper mı? Flipper ne alaka ya?
İşte ben bir alaka kuramadım oğlum, küfür etmişler lan Yunus'a.
Nasıl olmuş o olay?
Bu e, National Geographic'in e, YouTube kanalı var ya, orada Yunuslar belgeseli yayınlanıyor.
Hı hı.
Tabii altında binlerce yorum var. İşte oh Jesus Christ, it's a great job, thanks brother falan filan. Kesin dedim bizimkiler de bir şey yazmıştır. Bak üşenmedim, böyle tek tek yorumları okudum. Abi yazmışız.
Ne diyorsun ya?
Ve şunu bir kere daha anladım ki bizimkiler her gördüğü Yunus'u Flipper zannediyor. Bu Flipper muhabbeti de o kadar çok dönmüş ki yorumlarda. En sonunda çocuğun biri dayanamayıp şey yazmış. Flipper. Bak bu küfür nasıl bir tsunami etkisi yarattıysa aşağısı yanıyor. Mahalle kavgası gibi. Allah'tan Asi Yürek kırk dört adlı kullanıcı olaya müdahale etti de
Ne yazmış o asi yürek?
<laughs> şey demiş, düzgün konuşun belgesel izliyoruz.
<laughs> Kankacığım ama ya YouTube dediğin bir yer böyle abi, her şey var.
Evet, tam da öyle bir yer. Yani kankacığım Flipper'a bunu yapan bize neler yapmaz. Gerçekten mesela çok böyle aklı başında nitelikli yorumlar yazan da var ama ya çoğunluğu ya küfür ediyor ya da içerikle alakasız bir yorum yazıyor. <laughs> Geçen bir tane gördüm öyle. İtfaiye ağaçta mahsur kalan bir kediyi kurtarıyor. Çocuk altına şey yazmış. İşte bu yüzden Ronaldo. <laughs>
Kendi içinde de saçma bir izlenme algoritması var. Bunu gözden kaçırmamak lazım.
O da sıkıntı. Yani öyle saçma videolar izleniyor ki işte ne bileyim babaannemi kömürlüğe kilitledim. <laughs> üç milyon izlenmiş.
üç milyon mu? Yani <laughs>
Bayağı yani izleniyor.
sen şimdi o zaman YouTube mu diyorsun?
Diyorsun değil. Diyoruz. Hiç panik yapma. Çok güzel olacak.
Hayır, ben Ege T V diyorum abi burada.
Tamam. Sen Ege T V'de, ben YouTube'dayım. Sonra ortada bir yerde buluşalım.
Vallahi süpersin ya.
Güzel olacak ama gerçekten güzel olacak.
Vallahi güzel olacağı konusunda hiçbir şüphem yok. Ama nasıl olacak abi? Yani nasıl bir format var kafanda?
Hemen açıklıyorum kankacığım. Ee, biz de babaanne kitleyeceğiz. <laughs> Yok yok. Yani bizim format şöyle olacak.
Stüdyoya mı kilitleyeceğiz?
Ben seni kitleyeceğim. Ya ama anlatarak kitleyeceğim.
Vay, biraz daha açıklamanı isteyeceğim. Çünkü etkilendim bundan.
Etkilendim. E, Daha doyurucu bir açıklama mı bekliyorsun?
Kesinlikle.
O zaman e, şuradan başlayayım. Şimdi stand-up comedy dediğimiz gösteriler ülkemizde yeni yeni oturmaya başlayan bir kültür. E, ve bu işe başlayanların en büyük sıkıntısı da seyircilerin olmaması. Hatta bugün kendi seyircisini kısmen oluşturmuş komedyenler bile hep şunu söyler. İşte e, biz zamanında beş kişiye anlatarak başladık.
Beş kişi mi? Beş kişiye anlatılır mı ya?
Ama beş yine iyi lan. Ben bir kişiye anlattığımı bilirim.
Ne diyorsun? Bir kişi mi?
Evet.
Nasıl oldu abi bir kişi?
Olmadı ki.
Şu an oluyor sanki ama.
<laughs> Yani hatırlıyorum o akşamı çocuk da ben de çok gerilmiştik. Ya baktım bu şekilde sahneden anlatarak olmayacak. Bir sandalyede ben çektim çocuğun yanına. Baya böyle asker arkadaşımı anlatır gibi anlattım.
<laughs> Özel bir gösteri olmuş ya. Gösteriye bak.
Çok özel, çok özel. <laughs> Zaten gösteri gibi de olmadı. Çünkü yani demin söylediğim şeye geleceğim. Bu iş seyirci olunca oluyor. E şimdi bir tane seyircim var. Bir kişiyi güldürmek de gerçekten çok zor. Yani açıkçası benim hikaye anlatmamdan ziyade o bir seyirciyi gıdıklayarak güldürmem daha mantıklı. Ki ben de öyle yaptım.
<laughs> Nasıl? Gıdıkladın mı yoksa çocuğu?
He, ne oldu ki?
<laughs> Hadi canım bırak ya.
Tabii canım. Çünkü baktım olacak gibi değil. Hani bir iki gıdıklayayım dedim. Ama şimdi yalan yok, öncesinde söylemiştim çocuğa.
Neyi söyledin ya bu hikaye?
İşte ikinci bölümde el şakalarına geçeceğimi söyledim. <laughs> Ne yapayım oğlum, gülmüyor ki başka türlü.
Kanka bir şey söyleyeyim ya. O halini gerçekten görmeyi çok isterdim ya.
İşte tam da bu noktada Şenay Cüccacı olarak o halimi gör diye stand-up hikayeme kaldığım yerden, yani o bir kişiye anlattığım zamanlardan başlayacağım.
Kağıt. Bak bak ben bir panik oldum şu an. O bir kişi, yani seyirci dediğin şu an ben mi oluyorum?
Çok çabuk kavradın. Aynı zamanda programı editleyip YouTube'a falan koyarsın.
Tabii.
Hani ben sadece geleyim anlatayım.
Tamam öyle. Tamam e ya iyi hoş diyorsun ama o kadar çok anlatacak hikayem var mı?
<laughs> I am from Turkey kankacığım, yani bizde hikaye biter mi? Artı bir de benim e, o bir kişiye oynadığım oyunlarda anlatmak istediğim çok güzel hikayelerim vardı. Onları da ekleyeceğim. Yani tabii zengin. Her bölüm farklı farklı hikayeler olacak. Yabancıların aslında bu storyteller dediği bir olay var ya, bir nevi hikaye anlatıcılığı yapacağım bu programda.
O zaman sana şöyle bir yüz puanlık soru geliyor.
Gelsin, gönder.
Peki ya anlattıklarına gülmezsem?
E zaten gül diye anlatmayacağım. E, ve hani gülersen de niye güldün demeyeceğim. Sadece anlatmam için en azından bir seyirci gerekiyor. Sen de o seyircisin. Ha ben yine kendi kendime de anlatırım ama öyle olunca deliriyorlar.
<laughs> O zaman bu storyteller dediğin şey yani bir tek stand-up formu olarak mı deneyeceğiz? Yani teke tek gibi.
Teke tek. Aynen. Aynen. Programın interaktif kısmında da tek ve yegane seyircim olan seninle yapacağım.
Of.
Aslında kanka baktığın zaman win-win durumu var.
Yani ben sanki bir psikoloğa gelmişim gibi anlatarak rahatlayacağım. Sen de işte Emrah Bari sana özel stand-up yapıyor gibi düşün.
Ya bir etkilenmedim değil yani, birbirimizi şımartacağım.
Bu aralar çok etkileniyorsun, hadi bakalım.
<laughs> Bir tane birbirimizi şımartacağımız bir format oluyor yani.
Oluyor. Hep birlikte, ikimiz birlikte yapacağız.
Ya iyi de abi ne bileyim böyle hani bir seyirciyle de olur mu bu iş ya?
Ama her şey birden başlar. Yani ilk adım, ilk kazandığın para, ilk seyirci, yani bir başlamak için çok güzel bir sayı. Bir de kardeşim başlamak için illa böyle büyük salonlara, seyircilere ihtiyacımız yok ki.
Yani
Yani diyorum ki illa çubuğunda spor araba çıkan dondurma olmayı beklemeyelim. Mahalle aralarında külahta satılan dondurma olarak başlayalım ama başlayalım.
bak şu an beni yakaladın. Ben tamam buraya artık oturdum, kalkmayacağım ama zaten külahta satılan dondurma çubuklu dondurmaya göre daha samimi abi, daha bizden. O yüzden ben buradayım ya.
Daha bizden. Harikasın. İşte bu be.
O zaman tamam dur. Hazırsan başlayalım. Bak ben moda geldim.
Başlayalım da bir jingle falan bir şey yok ya, böyle kuru kuruya.
<laughs> Dur dur hemen hemen hallediyorum abi.
Süper jingle giriyor. Yeah.
Evet o zaman açılışımızı da yaptığımıza göre...
Ben bu arada daha alışamadım ha üstündekilere.
<laughs> Ya dur ben tam moda girmişken.
Açılışı yaptık mı bu arada?
Yaptık yaptık ben hallettim her şeyi ya. Bak şöyle başlayalım abi. Hani dedin ya bir kişiye gösteri yaptım diye.
Hı hı.
O günden başlayalım mı?
Oraya, o güne götüreceğim beni. <laughs> Vallahi işte dediğim gibi yani çocuk hiç gülmemişti. Özellikle böyle ilk on dakika bayağı bildiğim böyle üçlü Tuncay, David, Alex yüklenmeme rağmen nıç. Bir de ya bu yaptığım iş neticede canlı canlı espri satmak. Esprinin tutmadığını gördüğün o an var ya, o an. Kanka böyle bir üzülme yok. Böyle resmen Fatma Girik Boş Beşik filmi. E ama şimdi adı üstünde stand-up. Ayakta da kalman gerekiyor. Tamam o akşam görünüşte <laughs> ayaktaydım ama halbuki çoktan ölmüştüm yani. Bak hatta Cüneyt abinin e, öyle bir filmi var ha, böyle ayakta ölüyor.
Ayakta ölünür mü be?
Vallahi öldü Cüneyt abi. Adamlar resmen bir şarjör mermi boşaltıyor. Ama bizimki de artık nasıl bir gurur yaptıysa ben ölürüm ama yıkılmam diyor. En sonunda da böyle e, ayakta ölüyor. İşte ben de o akşam e, esprilerim tutmayınca baktım ayakta öleceğim. Bari dedim bir sandalye çekeyim çocuğun yanına da öyle anlatayım.
Yani e, çocuk için de çok enteresan bir gösteri olmuş ya.
Tabii.
Yani düşünsene böyle bir hafta öncesinden biletini almış, hazırlamış kendini ya, stand-up izleyecek, Emrah Bari'ye gidiyor falan. Ya bakıyor ki bir tek kendisi gelmiş. Yani sahnedeki stand-upçı da güldüremeyince yani çocuğun yanına sandalye çekip oturarak anlatıyor. Ya abi çok saçma ya. <laughs>
Oğlum sen böyle anlatınca kendime çok üzüldüm lan. Ya desene sadece bir on dakika stand-up yapmışım. Sonra set.
Abi kendine üzüldün de çocuğa hiç mi üzülmedin ya?
Çocuğa da üzüldüm ama ben ona söylemiştim. Hani doğru geldiğine emin misin? Aktiviteleri karıştırmış olmayasın. Çünkü şiir dinletisi de vardı o gün kanka. E, hatta çocuğa gösteri esnasında bile sordum. Bak gösteri yaparken soruyorum. Dedim ki bu akşam buraya kendi hür iradenle mi geldin? Tabii abi dedi, ben seviyorum stand-up'ı. Ama oğlum ben bak yapamıyorum, güldüremiyorum dedim yani. Tam bir rezillikti ya. Asıl enteresan tarafı şu. Çocuk bana sonradan söylüyor. E, gösteriye gelen çocuğun bir iki güne doğum günüymüş.
Yapma ya.
Evet evet, salonda da seyirci olarak sadece kendisini görünce şey düşünüyor haliyle. Acaba kız arkadaşım bana sürpriz mi yaptı?
Tabii.
Ya oğlum sürpriz yapsa ben de mi yaparım manyak? <laughs> E şimdi haliyle çocuğun gözü hep kapıda. Yani ne zaman bir şey olacak da pastayla girecekler. Bir orada bir bende, bir orada bir bende. Freud'un <laughs> bir sözü var ya.
Şey e, işte bunlar hepsi o mu?
Oha, o değil, o değil lan. <laughs> Freud'un öyle bir sözü yok zaten. Diyor yani, bir insan bir yere bakıyorsa orada ilgilendiği bir şey vardır. Bir insan bir yere hiç bakmıyorsa orada mutlaka ilgilendiği bir şey vardır. E bu çocuk da bir bana bakıyor, bir kapıya.
Geldi işin içinden çık Freud. Yani.
Ama bir şey söyleyeyim kankacığım, gerçekten bu işin yani olmazsa olmazı seyirci. Öbür türlüsü çok zor. Yani ben bu işe başlarken şöyle düşünüyordum. Stand up yaparım, müsait olan gelir. Arkadaş hiç kimsenin müsait olmaz. <laughs> Yani meğersem ülkemizde stand up seyircisi yokmuş. Ben nereden bileyim hani Cem Yılmaz'a gelenler bize de gelir diye düşünüyordum. Hatta Fatih diye bir arkadaşım vardı. E, o da benim gibi düşünüyormuş ki evren ikimizi karşılaştırdı. Bu arada e, Fatih de stand up yapıyor.
Ona gidiyorlar mı peki?
İşte anlatacağım. <laughs> Gidilmediğini anlatacağım. Biz o dönem baktık ki bize de gidilmiyor. Ya seyircimiz yok. Ben dedim ki Fatih, e, acaba güçlerimizi mi birleştirsek?
Abi yok ki. Neyi birleştireceksin?
Ya bir de bak biri çok küçümsüyorsun. Bir çok önemli bir şey. Biz de dedik ki güçlerimizi birleştirelim. Hani sen kendi seyircini getirirsin, ben de kendi seyircimi.
İşte yok yok.
Kalabalık <laughs> hala yok. Bir oradan ben, ben, benim en azından çok şükür bir tane gösterim var.
Tamam bir tane var sende. Bir, bir kişi var sende.
Bir kişi var bende, o cepte.
Tamam Fatih'te var mı abi?
İşte onu anlatacağım, ona geleceğim.
Hayır abi, birleştirmeye nasıl niyet ediyorsun onu merak ediyorum yani.
Umut desem.
<laughs>
Ya ben dedim ki Fatih dedim çok şükür dedim bu zamana kadar hep bir seyircim oldu. Sen de dedim bir ve katlarında bir seyirci varsa güçlerimizi birleştirelim. Ben birleştirelim'e çok böyle olumlu bir şey alınca tamam dedim, Fatih'ten olur.
Bak e, iki kişi çıktık sahneye. İlk iki kişi çıktığımız gösterimize de yine bir kişi geldi.
Ya işte dediğim o zaten. O da senin adam yani. Güç yok ortada, birleşmiyor.
Bir de adam başı bir seyirci bile düşmüyor yani. Normalde benim çok şükür bir seyircim hep oluyordu. Şimdi durup dururken o seyircimi de Fatih'le bölüşüyorum. Böyle bir ticari zeka. Fatih'e de sürekli şey diyorum ama. Oğlum hani nerede senin kitlen? Aslında senin şu sorduğun soruyu <laughs> ben sordum ona. Ne zaman gelecek bunlar? Buracığım ileriki gösterilere saklıyorum diyor. Bayağı kitleyi mevduat hesabı gibi diyor. <laughs> Fatih'le bak iki hafta sonra bir gösteri daha yaptık.
Bir daha.
Tabii biz durmuyoruz.
Güçler birleşti bir kere.
Ee, birleş birleş ona da bir kişi geldi. Ya gösteriye sürekli bir kişi geliyor. İki göremedim.
Peki bu bir kişi değişiyor mu? Hep aynı kişi mi?
Bir ara bir kişi üç gösterimize geldi. O da anladı ki <laughs> benden başka kimse gelmiyor.
Boşuna para vermeyelim.
Boşuna para vermiyor. Bu arada Fatih de bana e, sürekli ama şey diyor. Üzülme brocum, nazar boncuğu olsun. Lan dedim ne boncuğu? Ya görmüyor musun her gösteride boncuktan kuş yapıyoruz oğlum. Ne boncuğu?
Ama bak bir ara yanlış hatırlamıyorsam sizin Fatih ile böyle bahane kültürde de bir sahneniz vardı.
Evet evet orada da çıktık. Bak o da ayrı bir rezillik, onu da anlatayım. Ben e, o akşam Kadıköy'deyim, çalışıyorum. Mesaiye kalacağım. Fatih dedim ki sen çık. Ben yetişebilirsem geleceğim. E, işte rica minnet patrondan bir yirmi dakika izin aldım. İkinci perde yetiştim ama. Sahneye çıkacağım, Fatih şey dedi. Brocum seyirci çok güzel. Ben warm-up'ını da yaptım. Isındı seyirci. Aga bir çıktım sahneye. Milletin yüzünden düşen bin parça.
Ne diyorsun?
Fatih de hemen istediğim gibi sağ çaprazında oturuyor. Oğlum dedim Fatih ne anlattın seyirciye? Yani bir insanın anasına babasına küfretsen ancak bu kadar morali bozuk bir şekilde oturur.
Peki niye bu kadar bozulmuş morali ya?
Biz genelde hep bir kişiye oynuyoruz ya. <laughs> O akşam yedi kişi gelince, bak yedi diyorum, Fatihciğim heyecan yapmış.
Güçler birleşmiş.
Tabii o panikle şakaların yeri karışıyor haliyle espriler de tutmayınca. E çünkü nasıl tutsun ki? Mesela anlattığı hikayedeki punchline'ı bir önceki hikayede verdiği için seyirci de şaşırmış. Yani lan acaba bu stand-up'ta yeni bir tarz mı diyerekten. Halbuki Fatih'in seti yaşadığı o panik ve heyecanla birlikte çorba.
Vallahi üzüldüm.
Zaten bir şey söyleyeyim mi? Ben o akşam sahneye çıkarken hissettim ha o soğukluğu. Çünkü sonuçta yüz yüze bakarak anlatıyoruz. Öyle bir sahne sanatı. Çünkü seyirci hemen dibimizde. Uzansan tutacağım. Hissettim ya. Yani üşüdüm sahnede. Belli ki bir şeyler ters gidiyor dedim. O akşam gerçekten bahane kültür oldu bana Sivas deplasmanı.
Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar
Eksi dört.
Abi.
Seyirci buz gibi.
Abi kendimi bir an Fatih'in yerine koydum ya. Çok zor bir durum. Çok.
Of hem de nasıl. Yani Mahsun Kırmızıgül Fatih'in o akşamki halini görseydi <laughs> kesin filmini yapardı. Çünkü böyle bir dram yok.
Ama e, tabii şöyle de bir durum var. Eğer stand-up yapıyorsan bunu zaten kabulleniyorsun. Biz o kadar çok rezil olduk ki sahnede. Ya oğlum bana bir defasında fıstık atıldı.
Harbi mi ya? <laughs> Ya bu bunu bilmiyordum ben.
Vallahi. Antalya'da bir barda çıkmıştım. Ablanın biri sağ olsun sanırsın beni İzmir Doğal Yaşam Parkı'na gelmiş. <laughs> Önce bir iki tane beyaz leblebi attı. Dedim sarhoştur. Yani çok umursamadım. Baktım fıstık atılınca dedim iş ciddi. Fıstık atılır mı lan? <laughs> Kuru yemişin kilosu olmuş kaç para. Ama ne bileyim kanka ya insan bir sorgulamıyor değil ya. Hani sahnedekine neden leblebi atarsın ki? E sonuçta ben Çorumlu değilim. Hani dur şuna leblebi atarak memleketine bir gönderme yapayım diye mi düşündü acaba?
Sen bile daha detaylı düşünmüşsün.
<laughs> Zor agacım zor. Ülkemizde stand up yapmak zor zanaat. Bir de haliyle ilk etapta tiyatro salonunu dolduramadığın için mecbur barlarda çıkıyorsun. E şimdi bar seyircisi de çok başka. Tiyatro seyircisi gibi değil.
Tabii ki değil ya.
Yani stand-up'ın ortasında adam kalkıp çişe gidiyor. <laughs> Abi nereye gidiyorsun diyorum.
Punchline kaçıyor.
Aynen nereye gidiyorum? Punchline gidiyor. Çişe gidiyorum geleceğim mi diyor bana. <laughs> Hayda. Bu cevapla birlikte seyirciyi de arkasına alıyor.
Yo diye.
Yani öyle ki adam tuvaletten gelince alkışlayan seyirciler oluyor. Helal olsun be, ne güzel işeydi.
<laughs> Tuvalete işediyse sorun yok. <laughs>
Yani ben de Fatih de bu şekilde çok fazla alaşağı edildik seyirci tarafından.
Abi Fatih'le ne oldu sonra?
Fatih'le ayrıldık.
İşler birleşememiş.
Dedim sen benden daha iyilere layıksın.
<laughs>
Sonra Fatih e, ani bir kararla stand-up'ı bırakıp evlendi. Yani sonunda beni güldürmeyi <laughs> başardı. Bu arada e, Fatih'in ikinci evliliğiydi. Çok enteresan. Bak ilk eşi, eşi Çinliydi.
O zaman korona yok tabii.
Ya düşünsene ya Çinliyle evlenmiş. Korona patladı şu an. Hatta ben bunu öğrendiğim zaman şey demiştim. Oğlum Çin ne alaka? Burcu'm dedi bunların iki milyar nüfusu var ya takı çok gelir diye düşündüm. <laughs> Dedim oğlum bunu kullansaydın ya sahnede. Bu komik anlat işte bahane kültürde.
Ya bahane kültür dediğin senin bu Instagram'da falan fotoğrafın var. Elde mikrofon, lahmacun, ayran, orası mı?
Yok orası bahane kültür değil. Kadıköy'deki tiyatro evi. O, o fotoğrafta da karşımda Fatih var. E, o gün de oyuna bir kişi. O ne bir kişi? O gün oyuna bir kişi bile gelmemiş. Sadece ben aynen sadece benle Fatih gelmişiz.
Ne diyorsun?
E, ben Fatih'e oynuyorum. O da bana oynuyor. Öyle birbirimize eğiliyoruz yani. Hiç unutmuyorum. Tiyatro evinde bir kere daha gösterimiz olmuştu. Fatih dedi ki gitmesek mi acaba? Oğlum dedim afişler nasıldı? <laughs> Ya, ya ne olmuş diye gitmeyelim. Hep seyirci gitmiyor. Bu sefer de biz gitmeyelim falan. Manyağı zor ikna ettim. Ama o gün altı seyirci oynadık.
Peki bu fotoğraftaki lahmacun ne alaka?
Şey Mona Lisa tablosu gibi değil mi?
Diye.
Mikrofon, lahmacun, ayran. Lahmacun şey, e, sabahtan Mehmet'in evini taşımıştık. E, biliyorsun ki bir ev taşınacaksa otomatikmen lahmacun yeniyor.
<laughs> Mehmet senin asker arkadaşındı galiba değil mi?
Ha, evet. Evini taşıyacağı gün belli olunca dedim ki Mehmet e, o gün gelemeyebilirim, oyunum var. Oynama ya diyor.
<laughs> Çocuk da haklı ya. Kimse gelmiyor ki gösteriye.
Mehmet'le aynı zamanda İstanbul'da da birlikte mi çalışmıştınız?
Aynen. Zaten asker arkadaşım ve buddy'm, üstüne bir de biz birlikte çalıştık.
All in one.
Bak, Mehmet'le ilgili şöyle bir detay vereyim sana. Beni bu hayatta en kolay ikna edecek adamdır Mehmet. Yani normalde vallahi öyle kolay kolay ikna olan bir adam değilim ama onun yanında resmen basiretim bağlanıyor.
Şaşırtıcı seni.
Öyle ki Mehmet'in beni ikna ettiği çok absürt olaylarım vardır. Yani onları ilerleyen bölümlerde anlatacağım. E, hatta dur bir tanesini ilk bölümümüzde anlatayım.
Merakla bekliyorum.
E, ben Mehmet'in düğününde stand up yaptım.
Ne diyorsun? Yok artık ya.
<laughs> Vallahi. Yani aklı başında hiçbir insan evladı bu teklifi kabul edemez. Ne alaka der. Ben davul zurna mıyım der. <laughs> İsmail Y K'nın da dediği gibi yıllar önce. Yoksa ben zurna mıyım?
Yoksa ben zurna mıyım?
<laughs> Oğlum resmen pastadan sonra ben çıktım ya.
Bir nevi dansöz gibi.
Ya Allah, bilemedim ben nasıl ikna oldum. Zaten ve nasıl bir travma yaşadıysam o gösteriden sonra stand-up'a bayağı uzun bir süre ara verdim.
Ya ben burada şeyi merak ettim ya. Seni nasıl ikna etti abi böyle bir şey için?
Bilmiyorum ki abi, Hasan Sabbah gibi adam bir şey mi içiyor, ne yap anlamadım. Ve hani <laughs> nasıl bir e, travma yaşadıysam o akşama dair her şeyi böyle yarım yamalak hatırlıyorum. Hiçbir şey net değil. Bir tek anons edildiğini hatırlıyorum. Or- orkestracı şey demişti. E, S, A. Ona mikrofonu böyle S, A.
<laughs> Klasik abi onlara.
İlla bir ahlayacaklar. Evet dedi sevgili konuklar. Şimdi de damadın asker arkadaşı bize stand-up yapacak.
Vay, beklenti yükselmiş.
Yani sanırsın şey Üsküdar Musiki Cemiyeti'nden şimdi de Kürdi Hicaz makamında. Ya beni niye öyle sundun? Artı niye öyle bir beklenti yarattın ki? Kanka bir heyecanlandım.
Nasıl yani abi? Sen sonuçta stand up yapacağını bilmiyor muydun?
Bilmiyordum, ondan heyecanlandım zaten. Yani düğünden önce böyle şakayla karışık bahsettim Mehmet.
Allah.
Ama dedim damattır hani konuşuyor öyle dedim heyecanla. Ben ne bileyim ciddi olduğunu.
Mehmet ikna etmemiş ki oğlum, kandırmış seni yani.
Evet biraz.
<laughs> E son, sonra ne oldu?
Sonra işte tabii anons edilince <laughs> bir anda kız tarafı, erkek tarafı hepsi bana döndü. Ben de Mehmet'e döndüm. Böyle Mehmet ne yapacağım? Mehmet de şey diyor bana. Fıkra. Ya fıkra anlat.
Fıkra.
Mehmet düğün Giresun'da. Zaten biz fıkranın başkenti Karadeniz'deyiz. Yani o salondaki herkes bütün fıkralara hakimdir zaten. Oğlum hatta ben düğün salonunda fıkralarda anlatılan amcalarla karşılaştım. Çok yağmur yağıyor ya Giresun'da.
Hı hı.
Amcanın biriyle oturuyoruz. Bu ne ya dedim, her gün mü yağmur yağıyor? Her gün yağmaz uşağım dedi. Burada haftada bir gün yağar, onda da altı gün sürer. <laughs> E yani her gün yağar işte. Kanka bakış açıları çok farklı, çok eğlenceli insanlar. Ama gerçekten de abi sürekli mi yağmur yağar? Ben bir hafta kaldım, hep yağdı.
Yok, bir gün yağmış altı gün sürmüş.
Yani sen de o amcalara <laughs> yavaş yavaş çektin. E şimdi sürekli de yağmur yağdığı için havadan sudan konuşunca konu hep yağmur oluyor.
Ee, şunu da gördüm. Mesela Karadenizli yaşlılar biraz bir gergin oluyor. Hani mizacı öyle diyelim. Hatta dedenin biriyle böyle konuşuyoruz. Dedeciğim ne güzel yağmur yağıyor değil mi dedim. Hani laf olsun. Şey dedi. Yağsın yağsın. <laughs> Bana böyle kestirip attı beni. <laughs> Konuşmadı. İşte böyle hani dedelerden ve amcalardan oluşan bir düğündü Mehmet'in düğünü. Ee, zaten bir şey söyleyeyim mi? O düğün bence Giresun'un görüp görebileceği en fantastik düğün oldu diyebilirim. Çünkü her şey konseptte. İşte karşılama merasimi, davetlerin oturma düzeni, Mehmet'in salona zeybek oynayarak gelmesi, <laughs> benim stand-up yapmam.
Tabii.
Büyük ihtimal Mehmet'in düğünü de artık bir Karadeniz fıkrasına konu olmuştur. Hatta şu an bir yerlerde anlatıyorlardır. Hatta şu an ara ara kulağım çınlıyor.
Bu arada dur, çay oldu.
Oldu mu? Ah süper. O zaman bir çay molası verelim. Sonra devam ederiz.